Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümes kanalından hepinize merhaba. İstanbul, Tuzla, Aydınlı, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Her zamanki gibi ilgi alanımız tavuk olduğu için tavuk videosu çekiyoruz. Pazar her cumartesi kuruluyor arkadaşlar. Cumartesi öğlen saatine kadar oluyor. 12-1 gibi dağılıyor. Sabah erken saatte, yani sabah namazı saatlerinde kuruluyor pazar. İstanbul Tuzla Aydınlı'da tekrar belirteyim. Gelmek isteyenler telefon numarasından konum atarız. Telefon numarası isteyebilirsiniz. Buradan da paylaşalım. 535 733 12 46. Oradan konumunu atarım gelmek isteyenlere. Hadi videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi.
Abi bitirmişsiniz tezgahı. Biraz geç başladım ben bugün.
Evet.
Neler var bu beyazların cins?
Ligorin var abi. Bunlar tintet abi. Bunlar ligorin.
Şunlar ligorin.
Ligorinlerimiz 300 lira. 1250 gram, 1200 gram tintetler 300 lira. Atakslarımız kampanyada. Bugün özel 250 TL.
Kaç gram geliyor bunlar?
Bunlar da 1100 gram geliyor abi.
Yakın diyorsun yumurtaya.
Evet.
Şu horozlar?
Horozlar abi 500 lira.
500 lira. Civcive başlamadın henüz.
Civcive bir ay sonra abi.
Bir ay. Civciv, ördek diyorsun.
Burada var, büyük civcivlerim var. Gel böyle.
Onlar
Böyle köy civcivlerim var. Kendi çıkımım.
Oo maşallah.
Paçalılar.
Maşallah.
Paçalı böyle. Tepeliler. Buyurun brahmalar var abi.
Gülübük filan karışık hepsine.
Kampanyada var.
Kaç para bunlar?
Sakallılar, tepeliler. Kaç para? Bunları 150 yaptım. Bugün özel abi. Ördeklerim var. 100 lira abi. Geçen senenin fiyatı 150 lira. Kampanyada bu.
Onlar biraz daha büyük.
Evet, bunlar bir aylıklar. Bunlar 4 günlükler.
Devamlı oluyor elinde.
0546 860 97 40. Pendik Aydo.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun abi.
İsmi de Özkan. İsmini de ben söyleyeyim.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hayvanları ıslattık hep bugün ya.
Hep ıslandı abi.
Ya biraz yağmıyor gibi gözüküyor ama ince ince bir şey yağıyor.
Aynen, onlar hep ıslatıyor hayvanları.
Neler var bugün?
Bugün mavici var, köyler var, Hint var, yeşilci var, karışık.
Fiyat aralığı?
Fiyatlar 600 ile 1000 lira bandında değişiyor abi.
Şuraya kadar mı senin? Burası senin mi?
Evet, benim.
600 lira 1000 lira arası değişiyor.
Evet, aynen, aynen.
O fiyat aralığında var diyorsun.
Şöyle alalım komple.
Olur abi.
Ne var içinde? Ataks var. Hint var. Sen saymıştın zaten.
Köyler var.
Köyler var. Şu horozun cinsi bir tuhaf duruyor ya.
Maviciler var. Hint kırması o.
Hint kırması.
Aha.
Duruşu acayip bir şey. Yani öyle şamoya benziyor.
Güzel o. Aynen. Çok da güzel bakıyor tavuklara.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Hayvanlar ıslanmış. Selamünaleyküm.
Selam.
Abiler hayırlı işler. Geç başladık çekime, bitirmişsiniz. Google'lerden ufakları vardı. Vermişsin herhalde. Ya yağmur atıyor ya. Ekipman da ıslanıyor, çekemedim. Ne kadar bunlar Google'ler?
800 istiyorum.
800 tanesi.
Horozlar satıldı ikisi.
Verdin bunları?
Ha, verdim.
Mavicilere.
Hı.
2,5 diyordun onlara geçen hafta. Verdin o para. İyi, hayırlı olsun. Maşallah maşallah. Hindiler
Hindiler
kadraja sığmıyor. Şöyle uzaktan geleyim.
Hindiler 5,5 istiyorum adet.
Maşallah. Adet 5,5 istiyorsun. Kilosunu da söyleyelim de.
19 kilo falan canlı.
19. Maşallah maşallah. İkisi de erkek. Yer neredeydi senin?
Tuzla şifa.
Tuzla Şifa. Orası senin değil herhalde arka. Senin sadece bunlar var şu anda. Telefon numarası seninki mi alalım?
0538 375 85 90. 85 90.
İsim?
Yalçın Yavuz.
Heh, bunu da söylüyor abi. Tuzla Şifa'dan ulaşırlar. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
İbne kuşçu beni gönderir.
Çok yağmur yağıyor. Arkadaşlar çekim yapıyorum lütfen. Lütfen. Evet. Lütfen yani konuşmalarımıza dikkat edelim. Şükrü abi hayırlı işler. Şükrü abi ataksları çok ıslatmışsın ya. Yağmıyor gibi gözüktü ama ben ince ince attım.
9 aylık var ya, hepsi yumurtada.
Hepsi yumurtada. Ya ibikler kıpkırmızı zaten hayvanların da tek ıslanmışlar. Maşallah güzeller. Neyin var başka? Atakslar yumurtada 9 aylık. Burada Google horozun var, o da ıslanmış iyi. Ona ne istiyorsun?
Ona 1000 lira istiyor.
1000 lira istiyorsun. Ha, burada var benim ilgi alanımı çekenler. Astroloplar var. Tavuklar ne bunda?
Mavici o da sorun.
1 artı 1 astrolop. Astroloplara ne istiyorsun?
2500 lira olur. Tavuk 1500 lira.
4000 lira takımı diyorsun. Hintler?
1000 lira.
1000 lira Hintler. Burada da atakslar var. Onlara ayı koymuşsun. Kaç para?
Buna da 500 lira.
Bak şurada, şurada. Asıl ilgimi çekecek şey burada benim. Buraya ayır koymuş. Az önce bunu bana dedim ver dedim vermiyor diyor. O benim diyor yanımda geziyor diyor. Maşallah güzel hayvan ama. Sıfır boy ha. Boyu çok güzel. Şükrü abi senin numaranı alayım. Yerini alayım.
537 558 68 39. Ataşehir Yeni Sahra.
Oradan ulaşabilirler Şükrü abi. Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Nerede ataksın var? Orada nerede? Ha, ıslanmamışlar orada diyorsun. Orayı da çekelim Şükrü abi.
Bunun aynısı devamı.
Hah, asıl bu hayvan gösteriyor kendini. Islanmamış ya. Arkadaşlar az önceki hayvanın devamı bu. Islanmamış hali bu. Evet, yani hayvanlar cam gibi hayvanlar. İhtiyacı olan. Şükrü abi bunlara kaç para demiştin sen ya? 600. Şükrü abiye ulaşabilirsiniz. Şükrü abi teşekkür ettim. Hayırlı işlerin olsun.
Kümes değişti mi de şey derler.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi getirmişsin ferikleri. Ne var burada?
Atak var, şey var. Ligorin var abi.
Ne kadar abi bunların fiyatları?
Ataklar 300 lira, ligorinler 350 lira abi.
Atakslar bir kiloyu geçmiş mi?
Bir kilo gerçek, 1 kilo 100, 200, 200 lira.
Güzel abi. Burayı da orada senin herhalde.
Komple ora benim abi.
Bakalım mı abi?
Bakalım abi.
Bakalım tabii abi.
Ücret alıyorum abi.
Abi ben reklam parası almıyorum ki, sen neyin ücretini alacaksın?
Horozları bitirdik abi, az kaldı.
Horozlar kaç para bunlar? 600 lira tane diyorsun. Burada var.
Bunlar ferik abi.
Abi burada da atakslarım var.
Atak var abi.
Plymouth var.
Bunlar da daha yeni yumurta başladılar.
Ne kadar bunlar?
Bunlar 550 lira abi.
550. Beyaz hindiler senin mi?
Aynen. Bunlar benim abi. 13 kilo geliyor abi.
Onlara ne diyorsun? Kaç?
13 kilo.
Maşallah. Kaç?
550 lira abi.
Kaç para diyorsun hindilere?
İkişer buçuk abi.
Beyaz hindi de üreteceğim bu sene.
Düşünüyorum.
Var yani araç. İyi maşallah. Beyaz da olacak. O öbürkü ne diyorlar? Amerikan hindi mi diyorlar? Amerikan Bronze da olacak. Ördek, kaz, köy tavuğu.
Köy tavuğu hepsi var. Hepsi olacak.
Güzel maşallah ama. Üretime başladı mı başlayacağım mı?
Yani civciv olacak. He?
Üretime başladım mı başlayacağım mı?
Yarın Allah izin verirse makineyi çalıştırıyoruz.
Start veriyorsun.
Bismillah diyeceğiz.
İnşallah, inşallah abi.
İki tane makine aldım. İki tane daha makine aldım. 4, 3 tane oldu makine.
Oo, iyi maşallah. İşi büyütüyorsun.
5000. Ayda 5000 civciv çıkar.
İyi iyi. Toptan da verirsin o zaman. Abi numaranı alayım ben senin.
0532 343 66 65. Gebze Molla Feneri Mustafa.
Mustafa. Abi teşekkür ettim. Hayırlı işler. Yağmurlu hava.
Nerede var abi?
Neler? Hintler de mi senin? Islanmış hep hayvanlar ya. Hintler ne kadar?
600 lira.
600 lira tane. Güzelmiş fiyat. Fiyat uygun. Abi hayırlı işler. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Fiyat atakslar ataksına göre değişiyor. Çıkmalar 400-450. Böyle eli ayağı düzgün, tüyü düzgün olanlar biraz fiyatı daha yüksek arkadaşlar. Pazarın yeri İstanbul Tuzla Aydınlı'da, gelmek isteyenler.
Hoş geldin bayım.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Bunlar senin mi yoksa? Denizli soruyordu biri ya.
Hepsi Denizli mi bunların?
Hepsi Denizli. O beyaz bile Denizli Berat.
Maşallah maşallah. Şöyle kadraja tam alayım. Ben seninle konuşurken kadraja girmemiş hayvanlar. Ne istiyorsun şimdi? Fiyat aralığı ne bunların?
Valla horozlar 2300, 2000, 2250. Tavuklar 2000 lira.
2000-2300 lira arası değişiyor diyorsun.
Evet.
Bunları sen yetiştirdin mi?
Ben kendi yavrularım ya.
Maşallah. Öten var mı içinde şöyle uzun?
Ötüyorlar.
Kaç dakika?
Kaç dakika mı?
Saniye.
<laughs> 17-18 saniye ötüyor şunlar ikisi. Şu daha ötmüyor, ses vermiyor.
Kalabalık da ötmez. Ayrı ayrı koyarsan anca ses verir hayvan.
He.
Çünkü o ondan korkar, ses vermez.
Korkudan ötmüyor zaten. Bunlar hepsi kardeş.
Abi
Bu beyaz hariç hepsi kardeş.
numaranı alayım ben seni. Denizli soran çoktu ya.
Söyleyeyim.
Söyle abi. Dinliyoruz.
535 291 78 71.
Buradan mı ulaşırlar sana? Pazarda.
Bana buradan güvenlik bu hayvan pazarının girişinden ulaşırlar.
İstanbul, Tuzla, Aydınlı hayvan borsası
Hayvan pazarının girişinde ben orada görevliyim.
girişinde güvenlik abi. Oradan ulaşırlar. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Neler var neler. Pazarı çekmeye devam edelim arkadaşlar şöyle. Hayvanlar hep ıslanmış. Hocam hayırlı işler. Kazlara kaç para diyorsun? 2 lira. İyi. Şeylerin, lohmanların ıslatmışım biraz ama hayvanlar güzel. Yani öyle sağlık sorunu. He? Yumurtlar, yumurtlar. Şeylerin var. Fizanların.
Bunlar 3'e 2000 lira diyorum abi. 3'e de tavuk.
Abi hepsini bana devret evdekilerle ya. Hepsini bana devret onların. Evdekilerle beraber. Anlaşalım ama öyle biraz bana indirim yapacağım. Bak ben reklamınızı yapıyorum pazarın ya. <laughs> Yumurta da vardı sende, yumurta getirmemişim bak.
Abi de satmıyorum ama soğuk diye. Yetiştiremiyorum.
Ha, yumurta. Ama yumurta servisim var.
Var abi. Evlere de var. Ama bir şey söyleyeyim.
Şöyle.
Günlük yumurta eve servisi de öyle bir şey yok.
Çekelim.
Günlük yumurta.
Abi telefon numarası paylaşmıyorsan. Paylaşsan aslında yumurta falan talep eden olur. Bir telefon, çocuk varken onunkini alıyorduk. <laughs> Buradan ulaşırlar sana. Pendik Ertuğrul Gazi Aydos'tan ulaşırlar. Ah, hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Abi ne haber? Nerede hindilerin sahibi?
Hindi almaya gitti.
Hindi almaya gitti. Muhittin Bey hindi almaya gitti. Arkadaşlar bu hindiler fiyat değişmediyse geçen hafta 2500'dü. Evet. Muhittin arkadaşımız da geçen haftaki videodan da ulaşabilirsiniz. Telefon numarası hepsi vardı. Erkek hindiler. Kaç kilo civarında? Aa geldi.
Son serisi.
Son serisi. Muhittin kaç kiloydu bunlar?
200 tane vardı, bitti. 8 ila 10 kilo arası bunlar.
8-10 kilo arası 2,5 diyor Muhittin kardeşimiz. Azalttın mı biraz? Ne kadar kaldı?
Geçen hafta kaç demiştin? Ne vardı? 200 maşallah iyi satış olmuş. Dönüş oldu mu internetten buradan? Buradan dönüş oldu mu YouTube'dan? Aldım yine numaranı, yine dönüş olursa işteyse.
534 377 80 88. Yerimiz Gebze Beylikbağı'nda. Hindilerimiz 8 ila 10 kilo arası geliyor. Gelene tartarız. Temizi de 6 kilo, 7 kilo, 8 kilo bandında geliyor.
Kesip veriyor mu?
Kesip veririz abi.
Olur diyorsun.
Arkadaş 300 lira kesim.
İlla ki canım, illa ki olacak. Onu kesip temizleyen parasını alacak. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Şöyle çekmeye devam edelim. Pazarın durumu bu arkadaşlar. Ufukcuğum hoş geldin Ufukcuğum. Kadraja girmiyorsun, kaçıyorsun. <laughs> Görüşürüz. Ördekleri çektik. Şurada bir çekmediğimiz hayvan var. Gerçi röportaja yanaşmıyor burası ama çekelim. Burada geçen haftaki Ömerkanlar var. Bunlar dişiler 750, erkekler 1000 liraydı. Kazlar var yine 2500 lira. Hemen yanında lohmanlar var. Çiçek gibi hayvanlar güzel. Yumurta da. Onlar da 450 lira tane. Şöyle çekelim. Hemen yanında astrolop vardı. Tezgahtaki arkadaşlar pek röportaja da yanaşmıyor. Şeye de yanaşmıyor. Şurada bir astrolop horoz ferik var. O da 1000 lira. Mustafa abi diğerleri astrolop mu ataks mı? Köy tavuğu değil mi? Onlar ne kadar? İriymiş onlar. Ne kadar köy? 850 tane. Fark ediyor mu şu siyahlar falan?
Beyazlar 700 olur.
Siyahlar 850. Evet. Güzel maşallah. Bunlar 450 idi öyle dedim.
400 olur.
400 olur diyorsun onları. Horozlar ne kadar? 700 lira da horozlar arkadaşlar. Pazarın yeri İstanbul Tuzla Aydınlı'da. Tekrar belirteyim. İstanbul Tuzla Aydınlı'da her cumartesi kuruluyor. Gelmek isteyenler telefon numarasından konum isteyebilirler. Konum atarız. Eren ne haber? İyi çok şükür. Pazara her cumartesi böyle elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Böyle parça parça gelen hayvanlar var. Hindiler az önce de gördük, 5000 liraya kadar hindi var. 15 kilo diyor arkadaş.
Bizim adamda var.
Pazarı döndük dolaştık. Video başladığımız yere geldik arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Pazarın yeri sonlandırmadan önce güvercinleri gördüm. Bir çekelim. Şöyle şunlar da son bir kadraja girsin. Sahibi yok başında. Güvercin de getirenler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pazarın yeri İstanbul Tuzla Aydınlı'da. Her cumartesi kuruluyor pazar. Öğlen saatine kadar oluyor. İstanbul Tuzla Aydınlı'da. Telefon numarasından konum atarız. Konum isteyen olursa. Kümes Sait Ünal. Herkese iyi seyirler.